Lokmaları azalt, adımları çoğalt, bilimsel araştırmalar da net ve açık olarak, yaşımız ilerledikçe gençlik ve yetişkinlik dönemimize oranla daha çok bitki bazlı beslenip, daha az kalori yüklenmemiz, yani daha az yememiz, diğer bir deyişle lokma sayımızı azaltıp egzersize öncelik vermemiz, net ve açık anlatımıyla hayatımıza hareket katıp adım sayımızı yükseltmemiz gerektiğini söylüyor. Özetle benim hastalıklarıma sık sık söylediğim eski önemli bir mottom her zaman geçerlidir. Lokmaları azalt, adımları çoğalt. Bu tavsiye bana göre net ve açık bir iyi yaşlanma kriteridir. Önemli hedefiniz on bin adım olsun. Neredeyse elli yıla yaklaşan hekimlik tecrübemin net sonucu şudur. Her türlü fiziksel aktivite, özellikle metabolik sağlık için faydalıdır. Düzenli fiziksel aktivite alışkanlığı metabolik hastalıklara yakalanma riskini azaltmaktadır. Büyük toplumsal çalışmaların bilimsel verileri de bu bilgiyi doğruluyor. Örneğin, toplam enerji harcaması aynı olduğunda en çok yürüyüş yapan ve düzenli aktivite yapan kişilerin tip iki diyabet riskleri önemli ölçüde düşüyor. Peki, yürüyüşün faydası sadece bunlarla mı sınırlı? Hayır. Diğer faydalar için sıradaki kutuya geçebilirsiniz. Kesip saklayın yürüyüşün beş rakamsal faydası günde yaklaşık on bin adım yürümek daha az adım sayısıyla karşılaştırıldığında bir. Bunama riskini yüzde elli iki, erken ölüm riskini yüzde elli yetmiş üç, tip iki diyabet riskini yüzde kırk dört dört, obezite riskini yüzde otuz bir azaltmakta. beş. Kanser oluşumunda, uyku apnesinde, reflü sorununda ve majör depresyonda ise şaşırtıcı faydalar sağlamaktadır. Kısacası günümüzün en yaygın sağlık sorunları olan kronik hastalıkların önlenmesinde egzersiz alışkanlığı, özellikle de günlük düzenli yürüyüşler ve tabii ki atacağınız adımların sayısı önemli bir belirleyicidir. Aklınızda olsun daha iyi yaşlanmak için. Bana göre eğer ellili yaşlar sonrasında da sağlıklı kalmak ve iyi yaşamak istiyorsanız bir. Daha az yiyin. Her on yılda bir, günlük kalori tüketiminizi yüzde beş on azaltmayı hedefleyin. iki. Hayvansal ürünleri azaltıp bitki bazlı beslenmeye ağırlık verin. üç. Günde en az yedi bin yedi bin beş yüz adım atmaya çalışın ve bu adımları sadece bir zaman dilimine sıkıştırmak yerine aralıklı olarak gün içine yayın. dört. Adım sayınızı yavaş yavaş on bin adıma yaklaştırın, beş binin altına düşmesine izin vermeyin. beş. Haftada ortalama yüz yüz elli dakika boyunca kalp atış hızınızı maksimum kalp atış rakamınızın yüzde altmışın üzerine çıkarmaya gayret edin. Not.
Bu maddeyi uygulamaya koymadan önce mutlaka bir tıbbi kontrolden geçmeyi ve doktorunuzun onayını almayı unutmayın. Ayrıca haftada iki üç kez büyük kas gruplarınızı çalıştıracak ağırlık antrenmanları yapmayı da hedefleyin. İyi bilgi bir harika bir egzersiz. Çömelme ofisinizde ve evinizde yapacağınız çömelme egzersizleri zaman kaybına yol açmadan büyük kas gruplarınızın çoğunu etkili bir şekilde çalıştırabiliyor. Bu sayede sadece kalori kaybı değil, dengeye de katkı sağlıyor. Ayrıca tekrarlanan çömelme egzersizleri dolaşıma destek oluyor, kas ve kemik erimelerini engelliyor. Etkin bir çömelme egzersizleri için kollarınızı göğüs hizasında bağlayın, ayakta dururken üst bacaklarınız yere paralel gelene kadar gövdenizi alçaltın. Sonra tekrar ayakta düz duruma geçin. Aynı hareketi yirmi yirmi beş defa tekrarlayın. Geliştirip güçlendikçe tekrar sayısını arttırın. İyi bilgi iki neden az yiyenler daha uzun yaşar ya. Yaşınız elliyi geçince yeme içme işinde hafifçe frene basın. Altmışı geçince de ayağınızı gazdan çekip frene yüklenin. Yani az ve öz yiyin, yediklerinizde yüzde yirmi civarında bir küçültme, yani azaltma yoluna gidin. Bu önlem size beş mühim avantaj sağlar. Daha az serbest radikal üretirsiniz. Daha az insülin salgılarsınız. Daha az trigliserit üretirsiniz. Daha çok antioksidan kazanırsınız. Daha düşük kilolu, daha az tansiyonlu, daha güzel, uyuyup daha dinç uyanan biri. Bir öneri susama yer açın. Çoğumuzun aklına susam deyince önce simit, sonra da Ramazan pidesi gelir. Oysa biraz dikkatli olup mutfağımızda ona daha fazla yer vermemiz gerekir. Bunun birinci nedeni susamın bakır zenginliğidir. otuz gram susam günlük bakır ihtiyacınızın yarısını giderir. Kalorisi kenevirden biraz daha fazladır, otuz gramı yüz altmış kalori içerir. Aynı miktar susamda beş gram protein, altı gram omega altı yağı vardır. Susamın bir başka özelliği de tekli doymamış yağlardan tıpkı zeytinyağı gibi zengin yapısıdır. otuz gram susamda beş gram tekli doymamış yağ vardır. Susamın enterolakton ve lignan zenginliği de mühim bir ayrıntıdır. Bu ikili menopoz dönemindeki kadınlara doğal östrojen benzeri takviye sağlayabilir. Son bir not daha. Susam ciddi bir iltihap giderici ve antioksidan güce de sahiptir.